Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle fenerin nasıl farklı değişik renklerde yapılacağını göstereceğim. Hemen başlayalım. Hemen hadi bakalım. Fener yapımını bilmeyenler için burada yapımını gösterdim hemen. 5 cam, bir nether yıldızı, 3 tane de obsidian lazım. Hemen alalım. Başlayalım. Çok güzel oluyor. Çok değişik renklerde oluyor. Hoşuma gitti benim. 1.8'de oluyor sanırım. Şu renkli camların geldiği zamanda birisi, renkli camlar ne zaman geldiyse o zaman da kullanabilirsiniz. O sürümde de olabilir bunlar. Ama denemediğim için bilemiyorum tam olarak. Koyalım bakalım. Geldi. Tamam, ikinci iş aldık zaten. Şöyle renkli camlarımızı alalım. Hemen kalsın o renk. Shift'e basarak koyuyoruz. Bakın ışık mavi. Bakın kırmızı. Bakın mor. Bakın cam gibi. Bence gayet güzel, böyle ne bileyim kendinize has bir şey oluyor. Sadece sizde varmış gibi güzel. Benim hoşuma gitti yani. Bakalım hemen şöyle siyah nasıl oluyor acaba? Siyahı çok merak ettim. Böyle. Fener değil de sanki böyle karanlık ışın gibi böyle uzaydan gelmiş, tuhaf. Evet, başka göstereceğim bir şey yok. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler.